Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere harika, yumuşacık bir poğaça tarifi vereceğim. İnanın ben de çok poğaça denedim ama bu poğaçanın üzerine tanımıyorum. Gerçekten çok yumuşak oluyor, kabarıyor, yumuşacık. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir poğaça tarifi. Poğaçam için önce patatesli iç harcına geçelim. 4 tane şöyle küçükten biraz büyük orta boy patatesimi ince ince şöyle çok büyük olmayacak şekilde kabuklarını soyup tencereme alacağım. Üzerine sonra birkaç bardak su ilave edeceğim. Daha sonra yarım yemek kaşığı tuz ilave edeceğim. Bunu yumuşayıncaya kadar güzelce kaynatacağım. Patateslerimi doğradım. Güzelce ocağıma aldım. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle üzerine gelecek kadar varsa sıcak su ilave edebilirsiniz. Güzelce şöyle dolduruyorum ve tuzunu ilave ediyorum şimdi. Tuzunu sevdiğiniz derecede ekleyebilirsiniz. Ama hemen hemen şöyle patates tuzu sevdiği için şöyle yarım yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Kaynayıp yumuşamasını bekliyorum. Bu arada biz de dilerseniz hamurunun yapımına geçebiliriz. Şimdi hamur için gerekli olan şöyle bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı da süt. Bunları bir cezve gibi bir şey alalım. Bir yemek kaşığı da margarin. Margarin eriyene kadar çok kaynatmayacak şekilde güzelce şöyle ılık ılık da biraz şöyle erimesini sağlayalım. Şimdi şu kadar kaldı dibinde. Çok az. Kapatıyorum altını. Erimeye bırakıyorum. Bu biraz soğusun. Yağı eridikten sonra biraz soğusun ki hamurumuzu yoğururken elimiz yanmasın. Elimizin yanmayacağı kıvama geldiğinde hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Bu arada patateslerim de oluyor. Tuzlu suda güzelce haşlanıyorlar bunlar da. Şimdi hamuru yoğurmaya geçelim.
Şimdi eriyen 1 çay bardağı ılık süt, ılık su, 1 yemek kaşığı da margarinim vardı. İçine yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Bu eli yakmayacak bir şekilde biraz ılık. Şimdi bunu alıyorum. Katı yağım güzelce içinde eridi. Bunu böyle boşaltıyoruz. Bir yumurta var. Bir yumurtanın sarısını üzeri için kenara ayırıyorum. Akını da içine alıyorum. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Çok dolu dolu değil. Bu şekilde. Bir tatlı kaşığı tuz. 3 tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bir pakette mayam var. Dilerseniz yaş maya seviyorsanız eğer yarım paket yaş maya da olabilir bunun yerine. Ama benim tercihim her zaman paket mayalardan yana. Güzelce şöyle mayayı bir aktifleştirelim. Güzelce erisin. Kenarda şöyle 7 çay bardağı unum var. Ama benim çay bardağım böyle hani eski modellerden, eskiden böyle çok küçük olurdu ya, şöyle kahvede kullanılan, kahvehanelerde kullanılan çay bardaklarından değil de şimdi biraz bir boy daha büyükleri çıktı artık. O küçüklerden bulmak biraz daha zor. Küçükten bir boy daha büyük çay bardaklarıyla yaptım ben tarifimi. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Yavaş yavaş güzelce ilave edeceğim. Daha önce de yaptığımda yine 7 çay bardağı tam idealdi. Siz de yine kontrollü bir şekilde ilave edersiniz. Gerektikçe unu kullanırsınız. 7 çay bardağı dolu dolu unumu ilave ettim, yoğurdum. Şöyle yumuşak, böyle bazen ele yapışan, hafif yapışan bir hamur elde ettim. Şimdi güzelce üstünü ya şöyle streç yapın güzelce ya da şöyle benim gibi kapaklı bir mayalandırma kabınız varsa ona koyun.
Bir 30 dakika rahat mayalanmasını bekleyin. 30-35 dakika böyle güzelce kabarsın. En önemli püf noktası güzel kabarması. Şimdi bunu mayalandırmaya bırakıyoruz. Patateslerimiz haşlanırken, hamurumuz mayalanırken biz de patatesimiz için iç harcına geçelim. Şöyle ne gerekli hemen söyleyeyim. Güzelce çok çok ince doğrayacağımız 2 tane yeşil biberimiz var. Çok acı olmazsa iyi olur. Acı sevmeyenler olabilir evde belki. Şöyle doğruyorum. Evde doğrayacaksanız da çok küçücük doğramaya gayret edin. 2 tane yeşil biber. Benim de böyle her zaman sık sık kullandığım şöyle ipli doğrayıcım var. Bunların elde çevirenleri de var. O güzel değil, ben sevmiyorum ama bu çok kullanışlı. Bakalım istediğim incelikte olmuş mu? Biraz daha ister aslında. Çünkü bayağı nasıl diyeyim, yapacağım iç harcı patatesin içinde soğan ve yeşil biberler böyle ağza gelmeyecek kadar küçük olacak. Nasıl şöyle krem peynir gibi sürülecek bir kıvamda bir iç harcı olacak. Onun için şöyle güzelce ince bir şekilde yapalım. Önce biberlerimi çektiriyorum. Ardından da şöyle soğanlarımı çektireceğim. Sürülebilir bir iç harcı ayarlıyoruz şimdi. 2 tane yeşil biber, bir tane küçükten biraz büyük, orta boyda diyebiliriz. Kuru soğanımız var. Birazcık da salça ilave edeceğiz. Şimdi bunu da iyice küçücük doğrayalım. Soğanlarımı da güzelce küçücük olacak şekilde yaptım. Şöyle bunları da alıyorum. Şimdi salçam var. Domates, biber fark etmiyor. Ben şu anda domates salçası kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı. Benimkisi köy salçası olduğu için annemin yapıp gönderdiği salça. Çok fazla renk vermiyor. Onun için bir kaşık koyuyorum. İsterseniz siz yarım kaşık da koyabilirsiniz. Yani fazla abartmayacak şekilde salçayı kullanalım. Sadece renk vermesi için. Şöyle bir yemek kaşığı da sıvı yağım var. Şimdi bunları ocağıma alıp güzelce çok hafif yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Ocağımın altını şöyle orta ateşe alıyorum.
1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 tane biber, yeşil biber, bir tane orta boy soğanımı güzelce kavuruyorum. Patateslerim de bir yandan burada güzelce haşlandılar hemen hemen. Hamurumuz da mayalanıyor. Güzelce o kabarsın, mayalansın. Biz de bunu kavuralım. Sonra patateslerimizi buluşturacağız. Güzelce ezeceğiz. Bunun fazla zaten fırında da pişecek. Küçük küçük de minik minik de doğradığımız için aşırı derecede böyle pişirmemize gerek yok. Biraz şöyle bir salça bir kavrulsun. İsterseniz buna bu esnada karabiber de çok güzel yakışır. Birazcık da karabiber ilave edin. Daha sonra patatesi ilave ettikten sonra hafif de biraz o zaman ilave ederiz. Çok güzel lezzet verir eğer acıyı seviyorsanız. Salçamızın kokusu çıktı. Güzelce kavruldu. 2 dakika daha şöyle kavurduktan sonra altını kapatıp patateslerimle buluşturacağım. Patateslerimi kontrol ettim. Patateslerim güzelce yumuşadılar. Bu esnada güzelce tuzunu bir kontrol edebilirsiniz isterseniz. Pişen patateslerimi kavurduğum biber ve soğanımı salçamın içine şöyle ilave ediyorum. Hepsini güzelce alacağım. Şimdi ezmeye başlayacağım. Zaten yumuşacık olan patateslerimiz şöyle bir kere de hemen ezilmeye başladılar. Güzelce iç harcımızı karıştıralım. Hepsi birbiriyle özleşsin. Sürülebilir böyle krem peynir kıvamına gelene kadar ben bunu böyle güzelce ezeceğim. Dilerseniz bu esnada biraz pul biber veya karabiber de ilave edebilirsiniz. Ama ben de çocuklarım olduğu için ben küçük kızım yiyemez. O yüzden ilave etmeyeceğim. Ama karabiber buna gerçekten çok güzel lezzet katıyor. Mutlaka tavsiye ederim.
Tadına tuzuna baktım. Güzelce böyle gördüğünüz gibi şöyle kıvamı da harika sürülebilir oldu. Şimdi bu böyle kenarda beklesin. Üzerine süreceğim şöyle bir yemek kaşığı süte yumurtamın sarısını güzelce çırpıp şöyle güzelce çırpıp ilave ediyorum. Bu kenarda bir dursun. Bakalım mayalanmış mı hamurumuz şimdi. Bu üzerine sürmek için ben bir de susam ilave edeceğim. Poğaçalara, açmalara susamı çok yakıştırıyorum. Bu da tamam. Şöyle kenara alıyorum bunu üzerine sürmek için. Bu da tamam. Şimdi hamuruma bir bakacağım. Acaba kabardı mı? İstediğim kıvama geldi mi? Açalım birlikte bakalım. Oo, harika olmuş gördüğünüz gibi. Bakın. Harika kabarmış. Bu demek oluyor ki şimdi yapımına geçebiliriz. Hazır. Çok güzel kabarmış. Şimdi şöyle biraz havasını alalım. Çok güzel bir tarif. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim ama verdiğim ölçülere, tarife uygun olarak eksiksiz yaparsanız gerçekten çok memnun kalacağınıza eminim. Bana da mutlaka lütfen rica ediyorum yorumlarda, özellikle bu poğaçama çok güveniyorum. Yorumlarda lütfen beğenip beğenmediğinizi yazın. Ya da aklınıza gelen ekstra bir şey varsa benimle paylaşmak istediğiniz yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Ama eminim şimdiye kadar yediğiniz poğaçalara bence taş çıkartabilir diyorum. <laughs> Şimdi hamurumdan büyüklüğü artık size kalmış ama şöyle söyleyeyim, yani bir mandalina büyüklüğünde alalım. Şöyle yuvarlayalım. Çok da büyük olmasın mutlaka. Çünkü bu bayağı bir kabaran bir hamur. Kabarıp da büyüyeceğini düşünerek böyle ona göre parçalar yapın. Orantılı bir şekilde şöyle bir parçalara ayırıp yuvarlayalım.
Şimdi bezelere güzelce ayırdım. Hiç oklavaya, hiç merdaneye gerek yok. Şöyle çok kalın olmasın, çok ince de olmasın ama ince olmasın. Biraz şöyle hafif dolgun bir hamur olması lazım çünkü. Şimdi bunu bu şekilde yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yapıp içine güzelce patatesli iç harcımı sürüyorum. Şöyle birer kaşık, birer kaşık alıyorum. Şöyle bol bol sürüyorum. Şimdi buna şekil vereceğiz. Fazlalıklarını alalım, taşmasın. Şeklini verelim. Yanlardan şöyle katlıyorum. Bunu da şöyle bir katlıyorum. Şöyle hafiften buluşturuyorum. İkisini eşit şekilde yapıyorum. Şimdi buralarını yuvarlıyorum. Bu şekilde böyle alt kısmı buluşan tarafları aşağıya gelecek şekilde tepsiye koyacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce bunları alacağım. Bu bir kat daha kabaracak, daha güzel olacak. Zaten olduğu yerde güzelce kabardılar. Şöyle göstereyim. Güzelce olduğu yerde kabaran bir hamur. Zaten birkaç defa şöyle dokunduğumda hemen hemen yayılıp açılıyor. Hepsine şekillerini verdim. Güzelce bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı sütüm vardı. Onu da güzelce ilave ettim. Şimdi sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bunu 15 dakika kadar tepsi mayası olması için şekil verdikten sonra bekletin. Mutlaka bekletin. Ben de öyle yapıyorum her defasında. Daha güzel, daha pofuduk, yumuşacık bir poğaça oluyor gerçekten. Onun için siz de şekil verdikten sonra 15-20 dakika kadar bırakın, güzelce kabarsın, şişsin. Şimdi güzelce yumurtalarımı sürüyorum. Üzerini susamla süsleyeceğim. İsterseniz çörek otu da serpiştirebilirsiniz ama ben sadece susamla süsleyeceğim, şekil vereceğim. Ben genelde açmalarda çörek otu kullanıyorum ama poğaçalara sade susamı daha çok yakıştırıyorum.
Yumurtalarını sürdüm. Susamlarını da güzelce serptim. Şu anda fırınımda ısınıyor. Önceden ısıtılmış fırında 180 ile 190 arasında kızarana kadar 30 dakika bir kontrollü bir şekilde pişirin. Poğaçalarım 180-190 derece arasında güzelce piştiler. Güzelce kabardılar. İçleri de yumuşacık, harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Pembe Mutfak Aslı'da yeni tariflerimle buluşmak üzere. Instagram'dan da takip edip yeni tariflerimi ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye.